Arkadaşlar şimdi bir tane Colette bug'ı var. Pardon, ulti kullandım. Arkadaşlar bir tane Colette bug'ı var arkadaşlar. Şimdi bakın, durun. Şimdi büyük bota bir sürü hasar veriyoruz. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bir sürü hasar veriyoruz. Bakın.
Evet arkadaşlar.
Oo arkadaşlar, bunu ben arkadaşımın Tamer'den öğrendim. Bakın durun. Şimdi dostum büyük bot arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi böyle bakın. Oha arkadaşlar, bir sürü hasar verdik arkadaşlar. Oha. Bakın arkadaşlar. Evet.
Kanala abone olun.
Evet arkadaşlar. Arkadaşımın kanalına da abone olun. O zaman arkadaşlar bundan çıkaracağımız şey şu. Eğer oyuna bir daha boss savaşı gelirse Colette'le oynayın. Bakın. Uuu, arkadaşlar. 3 kere.
Savaş arenasında deneyek. Savaş arenasında deneyek.
Olur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Colette'le hiper şarjlı ulti ile büyük botu 3 kere ulti attım, yendim arkadaşlar. Bakın. Abi 2 3 tane vurdum. Normal ulti attım, hemen yendim. Arkadaşlar Colette bug'ı böyleydi. Sağ olsun Tamer göster bana da. Abi bu ne? Oğlum sen bunu nasıl buldun? Oha.
Ya oğlum ben de zaten YouTube'dan öğrendim.
<laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi ama arkadaşlar bu bak sadece büyük botta oluyor arkadaşlar. Mesela bunda 3 37 bin hasar vururken normal 1000 hasar vuruyor arkadaşlar. Yani küçük botlarda olmuyor. Şu vuranda deneyelim. Bunda da olmuyor arkadaşlar. Aa, oğlum ilk vuruşta iyi hasar verdi aslında 1400. Bunlarda da olmuyor arkadaşlar. Aha. İlk vuruşta 1480 veriyor ama diğerlerde vermiyor arkadaşlar. Yani sadece büyük botta oluyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi tekrar bakın. Hop. Oo arka. Abi bu ne? Çok iyi. Oha. Evet arkadaşlar. Colette bug'ı böyle. Bakın. Şimdi izleyin. Bir vurduk hiper şarjı. İki vurduk. Aa. Arkadaşlar Colette'le hiper şarjlı ulti ile böyle büyük botu 3 kere ulti ile öldürebiliyoruz arkadaşlar. Bakın çok iyi. Bakın. Of. Neyse arkadaşlar. Bu bak böyleydi. Sizin için bunu araştırdık ve bulduk. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sürü yeni video gelecek. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.